Sözcü gazetesi yazarı Uğur Dündar, Artı Bir televizyonu iddiaları ile ilgili sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı, soranlara ve merak edenlere son defa yazıyorum dedi. Sezgin Baran Korkmaz iddianamesinde ve Borajet davasında Artı Bir televizyonu yer almıyor. Uğur Dündar adı zaten, hiçbir Akçeli konuda geçemez, Ekim Alptekin'i tanımam, hiç konuşmadım, Artı Bir televizyonunda altı ay çalışıp, arkadaşlarımın emekleri sömürüldüğü için ayrıldım. Bu paylaşımın ardından Sedat Peker, sosyal medya hesabından Uğur Dündar ve Yılmaz Özdil hakkında dikkat çeken bir açıklama yaptı. Uğur ağabey ile ilgili bir şeyler söylememi istemişsiniz. bin dokuz yüz doksan altı senesinde bir görevle ilgili Bulgaristan'da bulunurken hayatımda bir kere Uğur ağabey ile telefonda konuştum, hakkımda çıkan bazı söylentiler üzerine röportaj yapma isteği ile ilgili. Uğur ağabeye özel uçak yollayıp burada sizi misafir etmek isterim dediğimde, kendisi Sedat Bey kardeşim, size teşekkür ederim ancak ben böyle bir şeyi kabul edemem, ben kendi imkanlarımla gelirim demişti. Uğur Dündar'ı seversiniz sevmezsiniz, o ayrı bir konu, ancak benim anlattığım, bu insanın dürüstlüğüne saygı duymak gerekir, İnşallah yaşça bir büyük araya girer de, Uğur ağabey ile Yılmaz Özdil ağabeyi barıştırır.